Merhaba arkadaşlar. Bugün size gelmiş geçmiş en ikonik star olan Elvis Presley'nin anlatıldığı Elvis filminin analizini sunmak için karşınızdayım. Ben her ne kadar o dönemin jenerasyonundan olmasam da film beni de çok etkiledi. Çoğu ünlünün başına gelen sıkıntılı menajer ve star çatışmasına tanık oldum. Elvis'in başına gelenleri bu filmde daha iyi anladım. Filmin yönetmenliğini yapan Baz Luhrmann'ı Romeo ve Juliet, Avustralya ve Muhteşem Gatsby filmleriyle mutlaka hatırlarsınız. Bu filmi de izlerken kendine has sinema dilinden ötürü bu bir Baz Luhrmann filmi dersiniz. Kendisi yazar, yönetmen, yapımcı, sanat ve müzikal tasarımcısı olarak çok yönlü bir sanatçı. 2014'ten beri Luhrmann bir Elvis Presley filmi çekmek istemiş ve resmi açıklamasını 2019'da yaptı. Elvis'in çekimlerine 2020 başlarında başlanmıştı ama Covid-19 nedeniyle Mart-Eylül ayları arasında bir ara verildi. Bu yüzden film Mart 2021'e kadar devam etti. Türkiye'de de şu an hala gösterimde. Film, Elvis'in menajeri Albay Tom Parker'ın gözünden anlatımıyla başlıyor. Sonrasında Elvis'in çocukluğunda gittiği bir Afro-Amerikan çadır şovunda gördüğü blues eşliğinde yapılan erotik bir dans gösterisi izleyip sonra gittiği kilisedeki ayinde nasıl transa geçtiğini gösteren bir sekansla devam ediyor. Çocuk Elvis'in hayatı sorumluluklarından uzak olan babasının sahtekarlıktan hapse girmesiyle iyice trajikleşir. Annesiyle akrabalarının yanına yerleşip hayata birlikte tutunmaya çalışırlar. Sadece ikisi vardır ve annesinden çok etkilenen Elvis daha sonra da filmdeki izlerken sizin de sinir olacağınız menajer Albay Tom Parker'ın kanatları altına neden girdiğini anlayacağınız bir hal alır. Annesinin ölümünden sonra sığınacağı bir liman bulduğunu inanır. Ancak menajeri ona babacan bir tavırla yaklaşıp gerçekte onu sürekli sömüren bir adamdır. Babasının da ilgisizliğini ve pasifliğini kullanan menajer Elvis'i tamamen avucunun içine alır. Kendi kumar düşkünlüğü ve gizli hayatının getirdiği açlığını Elvis'e karşılar. Elvis'e bir Amerikan rüyası sunarmış gibi yaklaşan menajeri aslında kötü kalpli bir insandır. İlk başlarda onu keşfedip şöhret kapılarını açsa da kazancının çoğuna ortak olan bu kumarbaz kendi kumar borçları için Elvis'i sürekli Las Vegas'ta konser vermeye zorlar. Onun dünya çapında bir star olmasını engeller. Hatta bu korkunç düzenine babasını bile ortak eder.
Senaryosunu Sam Bromell, Craig Pearce ve Jennifer Donner ile birlikte yazan Luhrmann, gospel, blues ve country müziklerini harmanlayarak bir rock'n roll ikonu haline gelen şarkıcı, müzisyen, aktör Elvis Aaron Presley'nin 1935 ile 1977 yılları arasındaki kısa yaşamına menajeri Tom Parker ile olan sancılı ilişkisi açısından bakıyor. Yani Elvis'in çocukluğu, gençliği, şöhretli yılları ve bitişi gibi sıralamalar beklemeyin. Film korumacı annesinden sonra Elvis'in sığındığı diğer liman olan menajeri yüzünden girdiği bunalım ve özel hayatında da başarısız bir evlilik yaparak iyice çıkmaza girmesini anlatan bir drama. Film ilk gösterimini Cannes'da yaptı ve izleyicilerden çok iyi reaksiyon aldı. Hatta 12 dakika boyunca ayakta alkışlandı. Filmdeki başrol Austin Butler bu filmde müthiş bir performans sergilemiş. Hatta gençlik dönemlerinin anlatıldığı kısımlarda şarkıları seslendirerek bir müzikal sanatçısı olduğunu göstermiş. Tam bir Elvis taklidi olmak istemediği için sadece saç stili ve duruşuyla Elvis'e benzemeye çalışmış. Ve bu yüzden işte yapmacık bir ifadesi yok. Kadınlar tarafından çok beğenilen yakışıklı, Elvis gibi olmasa da fiziği de filme renk katıyor. Filmin diğer önemli oyuncusu tabii ki Tom Hanks. Menajer Albay Tom Parker rolüyle izlerken eminim ki Tom Hanks'i çok sevenler bile çok antipatik bulacak. O kadar başarılı ki bence bu filmle kesin bir ödül alacak gibi. Diğer oyuncular da Olivia DeJonge, Helen Thomson, Richard Roxburgh gibi isimler. Filmin kostüm, makyaj ve ambiyansları çok iyi kalitede. Soundtrack müzikler, detaylar çok iyi işlenmiş. Akıcı kamera görüntüleri, geçişler ve görüntü kalitesi de sizi hayli etkileyecek durumda. 2 saat 39 dakikalık bu filmde eğer müzik sever biriyseniz hiç sıkılmayacağınızı garanti ederim. Ama uzun sürmesinden dolayı biraz dikkatinizi dağıtabilir. Aslında orijinalinde daha da uzunken kısaltılmış hali bu. Bence film izlenmeye değer en iyi Elvis filmlerinden biri. Austin Butler'ın bu filmle ne kadar çaba gösterdiğini şarkı söylerken ve Elvis'e özgü kırılma dansını izlerken anlıyorsunuz. Filme gitmenize ikinci nedense Tom Hanks'in muhteşem oyunculuğu. Ben bu adamı çok severim. Yine çok başarılı bir performansı vardı ve çok sahici oynamış. Elvis'e hala çok hayran olan bir jenerasyon var. Bence bu mükemmel film onlara bir hediye niteliğinde. Şimdiye kadar pek çok Elvis filmi ve belgeseli çekildi ama bu film çok başarılı ve bence Oscar heykelciklerine hızlı adımlarla koşuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Filmin yazılı analizine aşağıdaki açıklamalar bölümüne ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.